Merhaba arkadaşlar, bugün Talha'ya kışkırtma yapacağız. Bu videodan sonra benim mezarım Talha'nın karşısında olabilir. Şimdi
Ertuğrul. Ertuğrul. Yüklemeyi hastanesi bitiremedim.
önce kupasını düşüp sonra bir şeyler alacağız. Talha bunu yaptığımdan haberi yok. Önce kupa düşeceğim. Şöyle yüksek kupalardan alalım. Şöyle alalım. Şöyle emoji seçelim. Şunu. Şöyle ile beraber bir tane nehir yana haritasına girelim. Talha'nın hesabının içinden geçeceğim bugün. Arkadaşlar başka birinin hesabında oynarken çok iyi oynayasım geliyor. Evet Barley öldür beni. Şöyle. <laughs> Çok hoşuma gidiyor. 3 kupa. 3 kupa sürekli az gidiyor. Ben 100 kupa falan düşmeyi aklımda. 50 düşelim. Yabancı değil. <laughs> Çünkü bir de işin içinde 30 taşlık skin alacağız. Bir iyi yanı var. Şimdi sana o taşlarla alıp dükkana ucuzlayan şeyleri alacaktı. Karakterleri. Ama <laughs> hadi gaz da gelmedi. El Primo. Çok güzel. 0 kupa düştüm. Şu an saat 1:30. Amber deneyelim. Talha uyuyor bu arada. <laughs> Amber deneyelim.
Ertuğrul kurban var mı gitti?
Öyle. Karakterimiz böyle. Şimdi ultisini atınca sürekli bekleyebiliyor böyle. Hatta şöyle kanıtlayabilirim. İşte böyle. Ve bu adamlara şu an asla bir şey vermiyor. Sıktığımda alevleniyor ve işlerinden geçiyor abi. Buradan. Şöyle şunları keselim rahatça. Evet, oyun biraz kastı. Şimdi kupa düşeceğiz. Çıkalım.
Ertuğrul. Zaman. Arkasında tentakel var saçının.
Anne. Görüntümüzü diyorum, çekmiyoruz. Evet. Kupayı.
Ablan nereye gitti?
O şeyde yatıyor.
Arkada.
O onlarda yatıyor. Talha gitti. Onlarda genelde
Alo.
Hala kupa düşüyoruz. Burada bir hata sonucu elimizdeydi. Sesi kapattık. Şimdi rozet paketini almak istiyorum ama çok ağır gelir. Güç puanını alsam aşırı acı çeker. Onun için güç puanı almıyorum. Gidip hem mutlu edip hem de üzüntü edip bir skin almak istiyorum. Arkadaşlar hemen alacağız. Şöyle basıyorum. Bas. İnşaatçı Jack'i alacağım. Allah. Ya da biraz daha kupa düşelim. Öyle şey yapalım. Şu an Talha 1200 kupa olduğu için çok aşırı sevinçli. Onu. <laughs> Bir el boss oynayalım. <laughs> Çok iyi.
Ertuğrul ne yapıyor?
Senin hesabını kasıyordum ya.
Videoda mısın?
Evet.
Ertuğrul, Ertuğrul bırak.
Hesap kasıyordum. Hesap şey yapıyorduk.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Bari boss savaşı tamamlayalım.
Ya kutu kasıyordum ya.
Kupa ne yaptın? Hesabı ne yaptın?
Bir şey yapmadım. Hayır yani video izlensin diye birazcık kupa şey yaptık.
Yemin et. Yemin et. Ne yaptın Ertuğrul?
Kupa şey yaptık ya.
Şu maç bir bitsin. Uykudaydım arkadaşlar.
Günaydın. Saat 2:30. Sesimiz uyandı.
Ses mi ne sesi? Sesiniz çıkmadı ki. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Ertuğrul video izlensin diye yapmış.
Hesaba kışkırtma yapacaktım.
Video izlensin diye yapmış Ertuğrul ama
İzlenmiyor.
maalesef. Neden abone olmuyorsunuz he?
Bir dakika.
Neden? Ertuğrul bir şey de.
Bir dakika. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız, daha fazla kışkırtma istiyorsanız.
Gelmeyecek. Ertuğrul bari bir 5000 4000 falan olayım, o zaman yaparsın.
Hayır.
Tamam hadi bay bay. Öldüm. Görüşürüz.